Avrupa seçimlerine 30 gün kala Avrupa Hristiyan Demokratların önde gelen ismi Jean-Claude Juncker önceliklerini sıraladı. Juncker istihdam ve ekonomik büyümeye bunun yanı sıra enerji politikaları ve parasal birlik reformuna önem vereceğini duyurdu. İlk defa Avrupa Partileri Avrupa Komisyonu Başkanlığı için yarışacak bir aday belirledi. Juncker bu süreçte hükümetlerin sorun çıkarmamasını istedi.
The candidate of the political group that will be the strongest after the European Parliament elections will become the next Commission President.
Avrupa seçimleri sonuçlarına göre siyasi grup tarafından belirlenen en güçlü aday Avrupa Komisyonu Başkanı olacak. Başka bir senaryonun çizilmesi antlaşmalarda bulunan demokratik süreci zedeler.
Anything else would make a mockery of the democratic process that is now explicitly foreseen in the treaty.
Avrupa Halk Partisi'nden aday gösterilen Jean-Claude Juncker, kemer sıkma önlemlerini savunan parti konumundan kurtulmayı hedefliyor. Bütçe düzenlemeleri devam edecek olsa da bunun sosyal anlamda yansımalarını incelemeyi amaçlıyor. Kendisine Avrupa'nın güneyinde seçim kampanyası yürütmeyi düşünüp düşünmediğini sorduk.
Je rencontre les Grecs lorsque je suis à l'étranger, je les rencontre lorsque je suis en Grèce.
Yurt dışına çıktığım zaman Yunanlılarla karşılaşıyorum. Portekiz'e de gittim.
J'étais au Portugal, à Porto, j'ai discuté avec ceux qui manifestaient contre ma venue, donc je n'ai pas peur des citoyens.
Ülkeye yaptığım ziyareti protesto edenlerle sohbet ettim. Halktan korkmuyorum. Siyasiler halktan korkmamalı. Halk da siyasilerden korkmamalı.
Les hommes politiques ne doivent pas avoir peur des citoyens, ni l'inverse d'ailleurs.
Lüksemburg'un eski başbakanı Jean-Claude Juncker 25 Mayıs'a kadar seçim kampanyası kapsamında Avrupa turuna devam edecek.